Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Elsa ile saklambaç oynayacağız. Elsa bir yere saklanmış. Hadi gel arkadaşlarıyla beraber Elsa'yı bulalım. Böyle bir Elsa'nın kulesi var. Tadam, birinci arkadaşı burada. Geyik de onun yanında. Melisa da şimdi geyiği onun yanına koyuyor. Evet, şöyle sıkıştıralım. Ay düştü. Hop. Düşme düşme, kalk. Heh. Hop. Peki Elsa nerede acaba Melisa? Aa! Bulduk Elsa'yı. Aa! Merhaba Elsa.
Burada da tamam.
Seni bulduk.
Burada da
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın Elsa'nın burada sihirli ışıkları var. İçine basınca böyle ışıklar yanıyor. Şimdi
ama açık koyuyor.
ne yapalım biliyor musun Melisa? Ne yapalım biliyor musun? Oradan basan, bunu döndürebilen aşağıya kaysın. Ne dersin? İlk önce geyiği çekelim oradan. İlk önce erkek var ya, o erkeği bunun üstüne koy bakalım olabilecek mi? Bastır bastır, hızlı bastır. Evet. Evet, buzu döndürdü. O zaman kaymayı hak etti. Bir daha kaydır. Göremedim, bir daha kaydır. Evet. Şimdi kaysın bakalım. Döndürebildiğine göre kayabilir. Hop, kaydı. Şimdi sıra Elsa'da.
Evet.
Hadi Elsa da gitsin yukarıya. Döndürebiliyor mu buzu? Bas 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 bas. <laughs> Dur ben bir bakayım şuna. Heh, bak böyle olması lazım. Heh, oldu. Elsa da kaysın bakalım. Hop, kaydı. <laughs> Sıra geyikte. Geyik birazcık şişman galiba. Biraz şişman sanırım değil mi? Of, çok büyük sanki, buraya sığmıyor. Şöyle poposuyla. Evet. Yaptı bak Melisa. O zaman böyle yavaşça kaysın. Şöyle geyik, dikkat et kendine. Hadi gönder Melisa. Hop. Arkadaşlarının yanına geldi o da.
Gene yapamıyorum sana.
Tamam, yapalım gene.
O saklansın.
Saklansın. Evet. O saklanırken arkadaşları yukarı çıkıp kaysın, ne dersin?
Evet.
Hadi bakalım.
Burası açıp kapalı, açıp kapalı.
Evet, orada gizli bir bölme var arkadaşlar. Bakın böyle. Normalde bu şekilde ama buradan açıyoruz. Merdiven oluyor ve Elsa yukarıya çıkabiliyor buradan. Aç bakalım, Elsa yukarı çıksın. Evet. 1, 2, 3, 4.
Ben böyle döndürsün böyle.
Evet, döndür bakalım. 1, 2, 3, 4. Çıktı, evet. Hadi buzu, hop, buzu da döndürdü ve Elsa kayıyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşı çıkacak yukarıya. 1.
Merdiveni aç. Evet evet. Aç aç merdiveni aç. Evet. <laughs> Açık olsun açık. Hadi arkadaşı çıksın. 1, 2, 3, 4. Yeter, çıksın ve buzu döndürdü. Evet döndürdü. Ve bence artık kayabilir. Geliyor.
Geyik nerede?
Geyik nereye saklanmıştı? Bul bakalım geyiği nerede? Tadam! Geyik orada ışığı basıyor herhalde, değil mi Melisa? <laughs> Evet.
Kapatayım mı bu merdiveni?
Merdiveni kapat bakalım şimdi. Geyik nasıl çıkacak bakalım yukarıya. Hadi geyiği al yukarıya çıkart. Evet. Aa, yok. Elsa gelsin desin ki öyle olmaz. Bir saniye arkadaşlar. Ben size burayı açayım.
Açtım zaten.
Ah, Melisa açmış zaten. Evet, hadi çık bakalım. Evet, şişman geyik geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hop. Hop.
Anne düğmesine basmadı yanlış.
Aa, bassın o zaman istiyorsan. Sen elinle bas istersen. Ne dersin? Evet, geyik de basmış oldu böylece. O zaman teşekkür ederiz bizimle saklambaç oynayıp kaydıraktan kaydığınız için arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.